Evet, hoş geldiniz hepiniz. Kıymetli basın mensupları, engelli vatandaşlarımızın toplumsal yaşamın her alanında yer alabilmeleri, kimseye muhtaç duruma düşmeden hayatlarını idame ettirebilmeleri, temel hak ve özgürlükler ile insan haklarından tam ve eşit şekilde yararlanabilmeleri için ivedi bir şekilde hayata geçirilmesi gereken bazı düzenlemeler ve alınacak tedbirler olmalıdır. Engellilere verilen haklar bir lütuf değil, sosyal devlet anlayışı da eşit yaşama hakkı kapsamında yapılması gereken düzenlemelerdir. Evet, engellilerin birçok sorunu vardır. Kısaca sizlere bahsetmek istiyorum. Ee, ve bunlar için de acilen tedbirlerin alınmasının çok önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Evet, e, engellilerin en büyük sorunlarından biri eğitim hakkından yararlanamamalarıdır. Engellilerin güçlendirilmesi eğitim ile mümkündür. Güvenli okullarda yaşam boyu öğrenme programları gerçekleştirilerek engellilerin beceri düzeyi de arttırılmalıdır. Her şehirde, o şehirdeki özel eğitim gereksinimli öğrenci kapasitesine göre özel uygulama okulları açılmalıdır. Bu okullarda her engel grubu ve her derecesine göre ve derecelerine göre sınıflar oluşturulmalı, eğitimde fırsat eşitliğinin önü açılmalıdır. Eğitimde kaynaştırma uygulamalarına toplumda ve çoğu zaman idareciler tarafından direnç gösterilebilmektedir. Ama bu kaynaştırma okullarındaki bu zihniyetin değişmesi için de değişik eğitim programlarına toplumda ihtiyaç vardır. Diğer bir konu sağlık konusudur. Türkiye'de on dört fizik tedavi ve rehabilitasyon hastanesi, dokuz ruh ve sinir hastalıkları hastanesi ve doksan altı toplum ruh sağlığı merkezi bulunmakta olup söz konusu adı geçen bu merkezlerin sayısı arttırılmalı ve daha işlevsel hale getirilmelidir. Engelli bireylerin tüm sağlık giderleri devlet tarafından da karşılanmalıdır. Şu an olduğu gibi ucuz ve engelli, ucuz ve engelli bireyler için sorun yaratan cihazlar yerine engelli birey için uygun, uzun ömürlü ve kaliteli ürünler bu kapsamda olmalıdır. İşte ortez, protez, işitme engellileri için kulaklık, görme engelliler için gözlük ve baston, tekerlekli sandalye, akülü sandalye gibi.
Rehabilitasyon merkezlerinde engelli bireylerin rehabilitasyonu için verilen aylık sekiz seans eğitim oldukça yetersizdir. Aylık minimum on iki seansa çıkarılmalıdır. Tek seferde tüm ihtiyaçları karşılayacak engelli raporu alma sistemine geçilmelidir. Ne için alındığını belirtmek zorunda kalmadan engelli vatandaşlarımız rapor yeniletme, gerek, e, rapor yeniletmeye, e, ihtiyaç duymadan her yerde kullanabilmelidir. Engelliler için Ö T V muafiyeti kapsamı genişletilmelidir. Engelli bireyler biliyorsunuz ki sürekli tedavileri için bir yerden bir yere gitmek durumundalar. Bunun için araç gerekli. Orana bakılmaksızın ağır engelli olan her bireye yüzde doksan yerine daha makul bir oranda engelli raporu olanlar Ö T V muafiyetinden yararlanabilmelidirler. Diğer bir konu, e, engelliler için istihdam konusudur. Engellilerin toplum hayatıyla bütünleşmesini sağlamanın diğer bir kriteri de bildiğiniz gibi çalışma hayatında diğer bireylerle birlikte yer almalarına fırsat tanıyarak onların toplumsal yaşama tam ve eşit katılımlarının sağlanması olmalıdır. Kamu kurumlarında dört bin yedi yüz otuz dokuz, özel sektörde yirmi bir bin yedi yüz seksen dört kişi bulunmaktadır. iki bin on dokuz itibariyle üç binden fazla engelli memur kadrosu açık bulunmaktadır. Engelli sınav sistemi engel durumuna göre yapılmalı, engelli bireylerin düzeyine ve uygun kitapçık verilerek hassasiyet ve ötekileştirme yapmadan sınava tabi tutulmaları sağlanmalıdır. Bu alımlarda en yüksek puandan başlanarak yerleştirme yapılmalıdır. Engelli personel yerleştirme kotası yüzde üçten yüzde altıya çıkarılmalıdır. Ek göstergesi bulunmayan ve görev uhdesi belirsizliğinden ötürü sürekli ve ağır bir şekilde mobbinge uğrayan, e, engelliler yardımcı hizmetler sınıfı kadrosundan genel idare hizmetler kadrolarına getirilmelidirler. Engelli girişimcilere daha çok destek verilmeli, hibe ve teşvik destekleri artırılırsa daha fazla engelli bireyin hayata katılımını sağlamak olmalıdır amaç.
Sosyal yardımlar ve sosyal hayat konusuna baktığımızda engelli maaşı ve bakıcı maaş bağlanma şartları mutlaka iyileştirilmelidir bu ekonomik süreçte. Kişi başına düşen gelir asgari ücretin üçte biri şartı on sekiz yaşından büyükler için sadece bireyin geliri baz alınmalıdır. Ya da en azından kişi başına düşen gelir asgari ücret olarak değerlendirilmelidir. Bakıcı maaşında ise üçte ikili şart, üçte ikisi şartına bakılmaksızın ağır engelli olan her bireye bakıcı maaşı bağlanmalıdır. Yönetmelikte yer alan erişebilirlik kurallarına uymayan belediyeler, mimarlar, mühendisler, müteahhitler hakkında ağır yaptırım uygulanmalıdır. Engelli rampası, kaldırımlar, bina girişleri, yaya geçitleri, otoparklar ve benzeri engelli bireylerin rahat erişele, erişebileceği şekilde düzenlenmelidir. Engelli bireylerin ailelerinin yaşam kalitesinin arttırılması için gerekli adımlar e, atılmalıdır. Psikolojik ve sosyal rehabilitasyon desteğiyle birlikte uzun yıllar çocuklarından ayrılmamış, dinlenme imkanı olmamış ebeveynlere nefes alma imkanı sağlanmalıdır. Evde bakılmayacak duruma gelen engelli bireyler için bakım evleri sayısı ve hizmet kalitesi de arttırılmalıdır. Sayın basın mensupları, yaşadıkları sağlık sorunları ve yüksek risk grubunda bulundukları bilinmesine rağmen engelli bireyler pandemi döneminde hiçbir şekilde maalesef dikkate alınmamışlardır. Oysa engelli vatandaşların Covid on dokuz hastalığına yakalanma ve bu salgın hastalıktan ölme riskleri çok daha fazladır. Engelli öğrencilerin uzaktan eğitim imkanlarından, destekten yoksun internete erişim ve öğrenme materyallerinden yararlanma ihtimali de maalesef bu programlar yapılırken düşünülmemiştir. Engelli öğrenciler için var olan sorunları daha da derinleşmiş ve bu husus da maalesef göz önüne alınmamıştır. İş ve istihdam konusunda ise pandemi sürecinde engelliler vatandaşlar açısından, engelli vatandaşlar açısından tam bir dezavantaj dönemi olmuştur. Pek çok engelli bireyin, birey işini kaybetmiş, istihdam imkanını yitirmiş ve işine geri dönme konusunda büyük zorluklar yaşamaktadır. Değerli Basın mensupları, özellikle bu konuya dikkatinizi çekmek istiyorum. Çünkü acil bir mevzu olduğu için bunu dile, e, sizler vasıtasıyla dile getirmenin önemli olduğunu vurgulamak istiyorum. Engelli vatandaşlarımızın yardım beklediği en önemli düzenlemelerden biri engelli kamu personeli seçme sınavı başvurularının yeniden düzenlenme konusudur. İki yılda bir yapılan engelli kamu personeli seçme sınavının iki bin yirmi yılına ait başvuruları tam da Elazığ depreminin olduğu gün olan yirmi dört Ocak iki bin yirmi tarihinde başlamış ve on iki Şubat iki bin yirmi tarihinde sona ermiştir. Yani o bölgedeki engelli vatandaşlarımız maalesef başvuru yapamamıştır. E, engelli K P S S için belirlenen geç vuru için yapılan on bir on iki Mart iki bin yirmi tarihinde de pandemi ilan edilmiştir. Covid on dokuz pandemisiyle birleşen bu süreç engelli bireylerin bilgiye, eğitime, sağlık hakkında, hakkına ve diğer insan haklarına erişimde daha fazla güçlük yaşamalarına neden olmuştur. Sınav başvurularında süresi içinde, e, içinde geçerli engellilik sağlık kurulu raporlarını beyan etmek biliyorsunuz esastır. Covid pandemisinin çok öncesinden ilk kez engelli raporu almak ya da süresi bittiği için yenilemek isteyen engelliler işleme başlamış olsalar da hastane sağlık kurullarında yaşanan yoğunluk nedeniyle rapor alım randevuları ve devamında raporların sonuçlandırılması için uzun bir süreç gerekmektedir. Covid pandemisini kaps-, pandemi kapsamında alınan önlemlerden biri de engelli sağlık kurulu raporlarına itirazlar, yenileme ve yeni başvuruların ikinci bir talimata kadar durdurulmuş olmasıdır. Bu nedenle engellilerin başlamış dur-, e, engellilerin başlamış durumdaki tüm rapor işlemleri de sonuçlanamamıştır. Bununla birlikte bize ulaşan çoğunluğu kırsal kesimde yaşayan engelliler başvuru süreleri hakkında bilgi sahibi olmadıklarından dolayı başvuru süresini kaçırdıklarını ifade etmektedirler. Pandemi süreci nedeniyle engelli K P S S için yeni sınav tarihi on bir Ekim iki bin yirmi olarak belirlenmiştir. Biz buradan iktidara çağrı yapıyoruz. Acilen yirmi dört Ocak on iki Şubat tarihleri arasında başvuru yapamayan, başvuru, başvuru süresini kaçıran, özellikle kırsalda yaşayan engellilerin de başvuru yapmasını sağlayacak biçimde engellilere yeniden bir başvuru hakkı verilmesi gerekir. Yine engelli K P S S'sinin on bir Ekim iki bin yirmi tarihinde olması nedeniyle gençlerin sınava çalışmalarında motive olabilmeleri ve geleceğe umutla bakabilmeleri için ek başvuru tarihleri bir an önce açıklanmalıdır. Başvuru duyurusunun farklı engel gruplarının bilgiye erişimi dikkate alınarak tüm engelli vatandaşlarımızın haberdar olabileceği bir biçimde farklı formatlarda yapılması uygundur. Yine engelli K P S S başvurusunda bir defaya mahsus olmak üzere süresi biten engelli sağlık kurul raporları geçerli sayılmalıdır diyoruz. Hepinizi, e, saygıyla selamlıyorum ve teşekkür ediyorum. Bir sorunuz var mı?
Efendim konu dışında e, siz Genel Başkan Yardımcısı olarak bu erken seçim konusunda biliyorsunuz Deva Partisi Genel Başkanı seçimlerin iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi iki yılında ama iki bin yirmi üç yılından önce olacağını söyledi ve burada da tartışıldı.
Evet.
Bu konuda kısaca görüşlerinizi alabilir miyim?
Valla Türkiye'nin son zamanlarda, e, çok sıkıntılı süreçlerden geçtiği, e, bu dönemde, yani özellikle de hem pandemiyle ilgili hem de, e, ekonomik, e, ekonomiyle ilgili çok büyük sıkıntılar geçerken özellikle, e, bu erken seçim, e, konuları nasıl gündeme geldi hepiniz de az çok biliyorsunuz. E, yani Cumhur İttifakı'nın ortağının siyasi partiler kanununda, seçim kanununda, e, gibi altı maddelik sıraladığı, e, bir şey vardı, önerileri vardı. Bu ister istemez basın mensupları olarak sizleri de erken seçime zannediyorum, e, yönlendirdi ve günlerdir biliyorsunuz televizyonlarda, e, işte, e, görsel ve yazılı basında bu konu gündeme geliyor. E, tabii herkes bu şekilde bir yorum yapıyor. Şimdi gerçekten ekonomik, e, veriler ele alındığında ve Türkiye'nin içinde bulunduğu durum ele alındığında hükümetin, iktidarın bunu ne kadar sürdürebileceğini bilemiyoruz. Ama neticede, e, biliyorsunuz yeni sisteme göre, e, meclisin veya Cumhurbaşkanı'nın istemesi gerekiyor. Yenilenme deniyor buna biliyorsunuz. Eskisi gibi erken seçimde denmiyor.
E, şimdi bunu meclisin isteyebilmesi için üç yüz altmış, yani muhalefetin isteyebilmesi için üç yüz altmış milletvekilini veya iktidar tarafının isteyebilmesi için üç yüz altmış milletvekiline ihtiyaç var. Ama her şeye baktığımızda da ne muhalefetin ne de iktidarın, yani Cumhur İttifakı'nın bu sayıyı e, tamamlayamadığı gözüküyor. Durum neye son kalıyor? Cumhurbaşkanı'nın istemesine kalıyor. Cumhurbaşkanı'nın da bence bu konudaki durumu biraz sıkıntılı. Anayasamızın yüz birinci maddesine göre e, bir kimse iki kere Cumhurbaşkanı seçilebilir yazıyor anayasamızın yüz birinci maddesi. E, şimdi böyle olduğu takdirde ikinci dönem mi, birinci dönem mi olduğu da tartışılıyor aslında. Çünkü bir e, geçer, e, geç, şey, e, geçici madde, bir istisna anayasaya eklenmemiş. Anca buna karar verecek, büyük, yani olursa yenilenmesini isterse e, Y S K'dır herhalde, öyle zannediyorum ama şimdi onun ötesinde e, bir kere seçim kanunlarında bir değişiklik yapıldığı takdirde e, en az bir sene beklenmek durumunda. Yani iki bin yirmide bir erken seçim gözükmüyor. Seçim kanununda yaparlarsa, hatta siyasi partiler kanunun seçimle ilgili bir, yani seçimi de ilgilendiren bir maddesinde değişiklik yapılırsa da bir sene beklenmesi gerekiyor. Böyle olunca e, ufukta pek bir seneye kadar bir seçim görünmüyor. E, Deva Partisi'nin başkanı, Sayın Başkanı e, böyle bir yorum yapmış olabilir. Yani iki bin yirmi iki bin yirmi bir diye. Yani burada erken seçim isteyebilecek durumda ola, olma e, biraz zor gözüküyor bana göre ama Türkiye'de her şey biliyorsunuz yirmi dört <laughs> saatte çok şey değişiyor. Neler değişebilir onu bilemeyiz. E, tabii ki hayırlısı olsun ülkemiz için ama ülkenin bu suni gündemlerle değil de e, ülkenin birçok meselesi varken bu meselelerle daha çok ilgilenmesi gerektiği kanaatindeyim. Biliyorsunuz aylardır nelerle ülke tartıştırılıyor. E, sizler hepiniz yakinen takip ediyorsunuz. Halbuki orta, e, me- memlekette vatandaşın istediği bu tartışmalar değil, kendi ça-, e, içinde bulundukları sıkıntıların çözümü. Biz de İYİ Parti olarak bu çözümle ilgili her konuda, yani tarımından teknolojisine, sanayisine, esnafına, e, sosyal meselelere e, kafa yoruyoruz, projeler geliştiriyoruz ve çözüm için E, elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Bunu da paylaşmaya hazırız diyoruz. Ve açıklıyor arkadaşlarımız da kendi konusuyla ilgili olan, hep genel başkanlarımız da, milletvekillerimiz de, grup başkan vekillerimiz de e, konuları açıklamaya çalışıyor. Mesele çözüm aslında. Ki bu dönemde de hepimizin birlik ve beraber olarak, yani muhalefetiyle, iktidarıyla ortak akılda buluşmamız gereken bir süreç yaşadığımızı da Sayın Genel Başkanımız da sık sık ifade ediyor. Var mı? Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.